Derin Sınavcı ile TYT tarih sorusu çözelim. Geçmişten günümüze kadar tarihsel olay ve olgular konusunda bize bilgi veren, tanıklık yapan, sözlü, yazılı ve yazısız her türlü belge ve malzemeye kaynak denir. Soruda verilen bu tanıma göre aşağıdaki malzemelerden hangilerinin kaynak niteliği taşıdığını söyleyebiliriz. 1. Kil tabletler. 2. Mezar kalıntıları. 3. Destanlar. A seçeneği yalnız 1. B seçeneği yalnız 2. C seçeneği 1 ve 2. D seçeneği 2 ve 3. E seçeneği 1, 2 ve 3. Kil tabletler o bölgede yaşamış toplumlar ve kültürleri hakkında bize yazılı olarak bilgi verir. Kil tabletler bir kaynak niteliği taşır. Mezar kalıntıları olarak günümüze ulaşan mezar taşları üzerinde isimler ve tarihler yazılıdır. Bu mezar taşları tarihsel olaylar hakkında bize bilgi verebilir. Mezar kalıntıları da kaynaktır. Destanlar da o bölgenin kültürü hakkında bize bilgi verir. Bu nedenle kaynaktır. Doğru cevap E şıkkıdır. Derin Sınavcı videolarını mutlaka izle. Derin öğren.